Sizler arkadaşlar tamamladığınızda 65 başarım puanı kazanacağınız arkadaş adına burada iki tane fidan bağışı yapıp sertifikasını da onlara vermek istiyorum. <laughs> Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız dostlarım? Keyifler, sağlıklar umarım yerindedir kardeşlerim. Bugün sizlerle arkadaşlar bir görevi ve nasıl yapılacağını anlatacağım sizlere. Bunu daha öncesinde YouTube'da yorumda bir tane arkadaşım yazmıştı bana. Daha sonrasında da Instagram'dan bana birkaç arkadaş ulaştı. Bunun nasıl yapıldığını anlatır mısın abi dediler. Sizler arkadaşlar tamamladığınızda 65 başarım puanı kazanacağınız bir görevi anlatacağım arkadaşlar. Ama öncesinde. Bildiğiniz gibi arkadaşlar orman yangınları var. Geçtiğimiz günlerde başlayan ve Türkiye'nin şu an birçok ilinde devam eden yangınlar var arkadaşlar. Ormanlarımız yandı arkadaşlar. Canlarımız gitti. Çok kötü, çok sıkıntılı anlar yaşıyoruz yani, biliyorsunuz, sizler de takip ediyorsunuz eminim kardeşlerim. Ne yapabiliriz diye düşündüm arkadaşlar. Bildiğiniz gibi UC çekilişlerim var. Her videoda UC çekilişi yapıp kazanan bir arkadaşımıza belirli bir miktarda UC hediyesi gönderiyorum. Şu önümüzdeki birkaç videoda olmazsa tabii ki bunun kararını sizler vereceksiniz. Ben fidan bağışı yapalım istiyorum. Hatta size şöyle de göstereyim. Bakın şu an arkadaşlar Tema Vakfı'nın başlattığı bir fidan bağışı kampanyası var arkadaşlar. Bunlara sizler de katılabilirsiniz. İmkanlarınız dahilinde Türkiye'nin tekrardan yeşillenmesine, yanan ormanların tekrardan yerine gelmesine yardımda, katkıda bulunabilirsiniz arkadaşlar. Videolarda arkadaşlar çekilişlere devam edelim. Çekilişi kazanan arkadaşın yerine ben buradan fidan bağışı yapmak istiyorum. Sertifikasını da kendisine gönderirim arkadaşlar. Yine çekilişe devam ederiz. Çekilişi kazanan arkadaşın adına Tema'ya arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz 120 UC veriyorum. Ortalama fiyatı 15-20 lira arasında bir maliyeti var bana. Her kazanan arkadaş adına burada iki tane fidan bağışı yapıp sertifikasını da onlara vermek istiyorum. Ama burada tabii ki son karar sizin arkadaşlar. Ben burada sadece aracıyım. Bildiğiniz gibi UC'ler sizin arkadaşlar. Ama ben istemiyorum abi, ben UC istiyorum derseniz ona da kabulüm. Karar, son sözü sizler söyleyeceksiniz. Sahipleri sizlersiniz. Ama inanıyorum ki siz de bu konuda bana destek vereceğinize inancım tam. Birkaç videoda hiç olmazsa arkadaşlar kazanan kardeşlerimin yerine burada Tema Vakfı'na arkadaşlar fidan bağışı yapacağım. Sertifikalarınıza isterseniz zaten Instagram hesabımdan bana yazarsanız sertifikalarınızı da size gönderirim. Buradan bağış yap diyoruz arkadaşlar. İstediğimiz şu an orman yangını olan Adana, Antalya, Mersin, Muğla ve Hatay'daki arkadaşlar ormanlara katkı için fidan bağışı yapabiliyoruz. Bizler de yapacağız kardeşlerim inşallah. Bu videoda da başlayalım istiyorum. Bir önceki videonun çekilişini yapacağım çünkü biliyorsunuz. Kazanan arkadaşların adına yardımları gerçekleştireceğim inşallah kardeşlerim. Yorumlara muhakkak yazın. Sizler sizce iyi bir fikir mi? Yapalım mı yapmayalım mı belirtin. Sizin seçeneklerinize göre arkadaşlar hareket edeceğim. Katılımı zaten biliyorsunuz. Şu an teferruat olarak anlatıyorum arkadaşlar. Kanala abone oluyorsunuz.
Videoya like atıp yorum kısmına da mesajınızı bırakın kardeşlerim. Fidan çekilişimize siz de katılabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar görevimize geldik. Görevimiz aslında pubg Mobile oyunu başladığından beri olan bir görev arkadaşlar. pubg Mobile oyununa geldiğinden beri bu görev sürekli var ama sürekli görevler değişiyor. Görevin içeriği değişiyor daha doğrusu. Hemen nerede arkadaşlar? Şöyle görevler kısmına gelelim. Başarımlara giriyoruz arkadaşlar. Başarımlarda bakın şurada şu güç simgesine tıklayalım. Tamamlanmamış görevler. Müdavim 1 görev arkadaşlar. Müdavim 1 ilk başladığı zamanlarda oyuna giriş yapmanızı isteyen bir görevdi. Oyuna belirli günlerde giriş yaptığınız zaman başarım puanları kazanıyordunuz ve sonunda bir de ayı kostümü vardı. Şu eskilerden böyle bir kürklü bir ayı kostümü var. O çoğunuz bilirsiniz. O kostümü hediye ediyordu. Sonrasında değişti değişti arkadaşlar. En son gelen güncellemeyle beraber arkadaşlar müdavim görevlerini tamamlayabilmeniz için yetenek şampiyonası maçları istiyor sizden. Nedir bu yetenek şampiyonası maçları? Nasıl katılabilirsiniz? Ne yapmanız gerekiyor? Şimdi gelin onları anlatalım arkadaşlar. Toplamda 100 tane yetenek maçını tamamladığınız zaman, yetenek şampiyonası maçını tamamladığınız zaman 65 başarım puanınız oluyor arkadaşlar. İşte klasik sandık, sandık parçacığı. Güzel bir görev. Yapması biraz uğraştırıcı, yorucu bir görev ama başarım puanı kasanlar için 65 puan gerçekten çok önemli bir puan. Eminim ki yapmak isteyeceksinizdir kardeşlerim. Gelelim şimdi görevlerin detaylarına. Ne yapmanız lazım arkadaşlar? Yetenek şampiyonalarına katılmanız gerekiyor. Nasıl katılacaksınız? Nereden katılacaksınız? Hangi şartlar gerekiyor şampiyonaya katılmak? Ok işaretine tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan maçlar kısımları var bakın. Maçlar kısımlarına tıklayın. Yetenek şampiyonası alanı açılıyor. Yetenek şampiyonasında burada maçlar var. Bu maçlara katılmanız gerekiyor. Ama öncesinde arkadaşlar bir ekip kurmanız lazım. Şampiyonaya katılabilmeniz için ekip gerekiyor. Şuradan ekip kısmına tıklayın kardeşlerim. Burada normalde siz açtığınızda ekip kur çıkar arkadaşlar. Ben daha öncesinde buna kayıt olmuştum. Ondan dolayı bende görünmüyor ama sizde burada ekip kur çıkıyor arkadaşlar. Ekibinizi kuruyorsunuz. Daha sonrasında ekibe üye çağır diyorsunuz. İşte şurada sizden bilgiler istiyor. Ekip adınız vesaire. Ufak kolay bilgiler isteyerek ekibi hızlı bir şekilde oluşturabiliyorsunuz. Daha sonra ekibinize üyeler çağırabiliyorsunuz arkadaşlar. 6 kişi olabiliyorsunuz maksimum. 4+2 olarak arkadaşlar yedek oyuncu da var. Bakın 6 kişiye kadar ekibi kurabiliyorsunuz. Kurduktan sonra arkadaşlar ikili maçlar ya da squad maçlar olarak eşleşip oynamanız gerekiyor. Squad maçlarda arkadaşlar en az 3 kişi olması gerekiyor. Şimdi hepsini yaptınız. Ekibinizi de kurdunuz kardeşlerim. Gelelim görevlerin yapımına. Şurayı tekrar kapatalım. Bakın yetenek şampiyonaların tarihleri arkadaşlar burada belirtiliyor. Şimdi bu kısma tıklıyoruz.
Biraz daha maçlar açılıyor. Burada haftalık maçlar yapılıyor öncesinde, daha sonrasında yarı finaller ve finaller de yapılıyor arkadaşlar. Çoğu katılan arkadaşlar sizler gibi oyuncular, yani sizden çok üstün oyuncular değil kardeşlerim. Sizler de katılın, başarabilirsiniz. En kötü görevi tamamlarsınız. Haftalık maçlara giriyorsunuz arkadaşlar öncesinde. Direkt görevi yapmak için zaten haftalık maçlar yeterli oluyor size. Bakın şurada genişlet var. Hemen şurada benim altımda kalmış. Bu genişlet kısmına da tıklayalım. Örneğin birinci gün arkadaşlar 31 Temmuz diyor, 1 ile 7'si arası sürekli maçlar düzenleniyor arkadaşlar. Buradan kayıta bastığınız zaman size turnuvanın kuralları hakkında bilgi veriyor. Sonrasında arkadaşlar buradaki kurallar çok önemli ama yanlış yaparsanız çok fena canınızı yakıyorlar turnuvalarda. Hesaba bay bay diyebilirsiniz. Kurallara ciddi bir şekilde uymanız gerekiyor. Sonra kayıta basıyorsunuz arkadaşlar. Kayıt oluyorsunuz ama biraz önceki uyarıyı gördünüz arkadaşlar. Size aslında en başında söyleyecektim, hatırlatmayı unuttum. Şampiyonalara katılabilmek için arkadaşlar mobil oyuncu olmanız şart. Mobilden giriş yapmanız gerekiyor. Turnuvalara arkadaşlar emülatör oyuncuları katılamıyor. Mobilden girdiniz arkadaşlar, ekibinizi oluşturup kaydınızı yaptınız. Kayıt olduktan sonra arkadaşlar zaten burada bakın sayaç da işliyor. Sayaç bittikten sonra burada eşleşme alanına size atacak bir buton çıkıyor. Başladığı zaman direkt eşleşmelere girip buradaki şampiyona maçlarında oynayabilirsiniz. Sürekli yapılıyor arkadaşlar bunlar. Başarılı olduğunuz zaman da yarı finale, finale kadar çıkabiliyorsunuz. En güzeli de görevi tamamlamış oluyorsunuz. Buradaki maçlardan 100 tane arkadaşlar toplamda yaptığınız zaman, pardon kardeşim, müdavim görevlerinin hepsini tamamlamış oluyorsunuz. Göreve girmek, kaydolmak, yapmak çok kolay arkadaşlar. Zaten sizden bir birincilik beklemiyor. Oyuna gireceksiniz. Oyununuzu oynayıp çıkacaksınız kardeşlerim. Kısa bir sürede de 100 maçı tamamlayıp başarım puanlarının, ödüllerin sahibi olacaksınız arkadaşlar. Görev bu kadar basit arkadaşlar. Kaydolmak, oynamak bu kadar basit. Şimdi size bunu anlattım. Bir tane de etkinlik var kardeşlerim. Görmediyseniz şayet size bunu da anlatmak istiyorum. Bak, mavi arabada bir etkinlik var kardeşlerim. Bir tane kalıcı çanta sahibi olabiliyorsunuz. Bunu nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Bak şimdi arkadaşlar bakın hemen şurada tik işareti var. Ben görevleri şu an ödüllerimi aldığım için yan tarafa atmış. Sizde direkt zaten görev ekranı açılacak. Burada arkadaşlar günlük oyunlarda yaptığınız basit görevler istiyor sizden. Arkadaşlarına takım kurarak 2 maç tamamla, giriş yap, 1 maç tamamla, 50 kademe puanı kazan gibi çok kolay arkadaşlar görevler istiyor ve sonunda size batarya pili veriyor. Bu batarya pilleriyle ne yapıyorsunuz kardeşlerim? Burada bir çark var. <clears throat> Bu çarkı çeviriyorsunuz. Puanlar topluyorsunuz arkadaşlar. Bir daha gidelim. <clears throat> Enerji merkezinin yanında her geçtiğin bir batarya alırsın. Tamam. Şu an batarya kazandık arkadaşlar. Devam edelim. Bir puan daha aldık. Böyle bir bitirelim şu puanlarımızı. 3 puan aldık. Hapishaneye saldırıda uğradın diyor. Burada bir saldırıya uğradık. Bu bir Monopoly tarzı bir oyun arkadaşlar aslında. Çark dedi. Monopoly tarzında bir oyun arkadaşlar aslında. Bazı yerlerde puan alıyorsunuz. Bazı yerlerde de puan kaybediyorsunuz. Buradaki görevleri yapın, puanları biriktirin arkadaşlar. Ayın 11'ine kadar devam ediyor. Şu an önümüzde bir 10 günden fazla süre var. Tamamladığınız zaman arkadaşlar burada efsanevi bir çanta sahibi olabilirsiniz kardeşlerim. Denizin kalbi sırt çantasının sahibi olabilirsiniz. Klasik sandık ve bir de malzeme sandığı kuponun da sahibi olacaksınız kardeşlerim. Görevimizi anlattık. Ufaktan yeni gelmiş bir tane etkinliğimiz var. Onu da anlattım sizlere kardeşlerim. Şimdilik benden bu kadar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için arkadaşlar.